Ülkemizdeki zeytin borsasını sekiz yıldır bildiğiniz gibi biz koordine ediyoruz. Türkiye'nin neresinden, hangi yöresinden olursa olsun istediğiniz çeşitte zeytini bizde bulabilirsiniz. Yani zeytin alırken de, zeytin satarken de muhakkak bizden bilgi alın. Bir kilogram içinde olsa, on ton, yüz ton içinde olsa bizi arayın. Ne yazık ki ülkemizde zeytincilik sektörü hak ettiği noktada değil. O yüzden biz de elimizi taşın altına sokuyoruz. Gelin zeytinciler olarak hep beraber bu sektörü bir ayağa kaldıralım. Ayrıca sabahları bizi ararsanız ya da mail atarsanız günlük zeytin piyasasından haberdar olabilirsiniz. Efendim, görüşmek umuduyla iyi çalışmalar dilerim.